Aşkın öyle yaktı ki düşürdü derde. Verdiğim o güller saçılmış yerde. Habersiz gidişin düşürdü derde. Neredesin sevdiğim, şimdi sen nerede?
Arıyor, neredesin sen?
Damarda serumlar takılı gezer. Gül yüzlüm hasretin ölümden beter. Yeter be sevdiğim, bu zulüm yeter. Neredesin sevdiğim, şimdi sen nerede?
Neredesin?
Şimdi sen nerede?
Tatlı dillim, güler yüzlüm.
Yarılmış yüreğim, kangren olmuş. Deride kat kat yareler olmuş. Bir ela göz için bir ömür solmuş. Neredesin sevdiğim, şimdi sen nerede? Neredesin sevdiğim, şimdi sen nerede?